Annem alıyor alıyor. He, hepsini boşa götürüyor. Ağzıma katıyorum, yemiyorum. Hepsini yalayıp yalayıp hepsini yaladım, bıraktım yerine, yemedim, ısırdım. Isırmadım bir de.
Hmm.
Yaladım bıraktım.
Neden yemedin?
Yemedim ki, büyüdüm ya.
Büyüdün artık, abur cubur almıyor annen sana.
Alıyor, alıyor, yiyorum, başına götürüyor.
Alıyor. Boşuna alıyor.
Evet.
Ama paranızı boşa harcamayın, tamam mı?
Alıyor annem, parası bitti.
Parası bitti annenin.
De, uyurken hep pıtlıyorum ben.
Canım benim.
Gördün mü sesini, pıtlıyorum ben.
Pırtlıyorsun.
Evde yatarken de pıtlıyorum.
Canım benim.
Pıtlıyorum hep evde.
Neden öyle pırtlıyorsun?
Kan, ben hep top yedim ya. Top, top yedim, yemek yedim.
Turp. Canım benim.
Top yedim.
Hı.
Top yedim. Top yedim de ama pıtlıyorum. Pıt pıt yapıyorum evde. Hep uyurken de pıt yapıyorum.
Canım benim ya. Sen büyüdüğün için.
Ben, ben orada oturdum, pıt, pıt diyor, pıtladım hep ben.
Canım benim pırtladı.
Sesini duydun mu pıtladığımı?
Can, evet duydum.
Pıtlıyorum hep. Yedi, gece uyurken de pıtlıyorum.
Canım benim büyüdün.
Sadece söyleyeyim mi?
He.
Sadece ben gece uyurken pıtlıyorum hep.
Savaş dedesi.
Orada pıt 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 yaptım orada.
Gece uyurken.
Acaba niye pıt pıtlıyor?
Ben, ben
Büyüdü.
Yediklerinden mi?
Büyüdü büyüdü. Turp yemiş turp.
hayır. Top yedim ya, oradan pıtlıyorum.
Ha, turp. Turp yedin.
Evet.
E, de- doğru, turp yedim.
Evet.
Pıt pıt pırtlarsın.
Evet.
Ama büyüdüğü için abur cubur yemiyormuş artık.
Ama annem boşuna götürdü parasını.
Boşuna boşuna harcamış annesi paraları.